Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün nicel araştırma modellerinden bahsetmek istiyorum. Nicel araştırma modelleri öncelikle bir araştırmada, yani ister bu makale çalışması olsun, isterse bir tez çalışması olsun, sizin çalışmanızın ne şekilde yaptığını gösteren kısa bir ifadedir. Yani bu, bu bir cümleyle yazılıyor ve daha sonra o cümleyi açıklamaya başlıyorsunuz. Şimdi bakalım bunların isimleri neymiş? Nicel araştırma modelleri özellikle kitaplarda dört tane dört temel araştırma olarak model olarak alınabiliyor. Birincisi tarama araştırma modeli, ikincisi ilişkisel araştırma modeli, üçüncüsü nedensel karşılaştırma araştırma modeli, dördüncüsü de deneysel araştırma modeli. Evet, ilkine baktığımızda tarama araştırmaları modeli. Şimdi nedir tarama araştırmaları? Neden yapılır? Şimdi bakın ifadelere baktığımızda şöyle ufak ufak cümleleri de açıklayarak gidelim. Geniş bir kitlenin görüşlerini betimler. Yani şöyle düşünelim. Geniş bir kitle nedir? Bir öğrenci kitlesi, bir öğretmen kitlesi. Yani ne yapıyoruz? Onların görüşlerini alıyoruz. Yani nasıl bir görüş? İşte bakınız ne diyor? Ne, nerede, ne zaman, hangi sıklıkta, hangi düzeyde, nasıl sorularına cevaplamaya olanak sağlar. Ve değişkenlerin tek tek tür ya da miktarının belirlenmesidir diyor. Şimdi nedir bu? Şöyle düşünelim. Mesela hangi düzey sorusu? Ben çok merak ediyorum. Diyorum ki öğrencilerin, üniversite öğrencilerin üniversiteye karşı tutumları hangi düzeydedir? Ya da derse karşı motivasyonları nedir? Ya da işte yaşam sevinç düzeyleri nedir? Yaşam doyum mesela böyle bir literatürde e, ölçek var. Düzeyi nedir? Şimdi bakıldığında bir geniş bir kitle var. Geniş bir kitleden veri topluyorsunuz ve onların düzeylerini araştırıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buyurun beraber örneklere bakalım. Mesela şöyle bir tez örneği var. Sınıf öğretmenlerinin, sınıf öğretmenlerinin yaşam doyum eğilimlerinin incelenmesi. Şimdi okuyorsunuz, şuradan başlıyoruz. Bilgide bilgi, bilgideki hızlı birikim, değişim ve paylaşım kanallarındaki çeşitlilik, öğretimin artık eğitim kurumlarıyla sınırlı olmadığını, yaşam boyu öğrenmenin zorunlu olduğunu ortaya çıkartmaktadır. Uzaktan eğitim, e-öğrenme, mobil öğrenme gibi farklı kavramların ortaya çıkması ile birlikte bireyler farklı coğrafyalardan bile bilgi kaynaklarına kolayca ulaşabilmekte ve yaşam boyu öğrenme yolunda ilerleyebilmektedir. Bu bağlamda bireylerin bire iyi birer yaşam boyu öğrenen olmaları için yaşam boyu öğrenme eğilimlerinin ortaya çıkarılması oldukça önem arz etmektedir. Buradan hareketle bu çalışmada sınıf öğretmenlerinin yaşam boyu öğrenme eğilimlerinin incelenmesi amaçlanmaktadır. Bakın, Araştırmada çalışma grubu hakkında genel bir yargıya varma imkanı sağlayan modellerden genel tarama modeli kullanılmıştır. İşte, işte bakın cevap bulduk. Yani genel tarama modeli. Araştırmanın çalışma grubu iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim öğretim bahar döneminde Manisa ili Demirci ilçesinde devlet okullarına bağlı ilköğretim kurumlarında görev yapan yüz otuz sınıf öğretmeni oluşturmakta. Araştırmada veriler iki bölümden oluşan veri toplama aracı kullanılarak toplanmıştır. Veri toplama aracının ilk bölümde demografik değişkenler, ikinci bölümde ise yaşam boyu öğrenme eğilimleri ölçeği kullanılmıştır. İşte arkadaşlar, demek ki bir ölçek kullanılıyor. Bir kitleye varıyorsunuz, onlara uyguluyorsunuz ve işte elde edilen sonuçlar bir düzey belirliyorsunuz. İşte bu da tarama modeli şeklinde gidiyor arkadaşlar. Şimdi geliyorum bir sonraki, evet, ilişkisel araştırma modeli. Şimdi bakıldığında bakın gene aynı özellik var. Aynı özellik var. Geniş bir kitlenin görüşlerini betim, belimler, görüşlerini betimler iki ya da daha fazla sayıdaki değişkenler arasındaki değişim değişim derecesini, yani ilişkisini gösterir. İlişkisini belirler. Yani bakın farkı şu. Betim şeyde tarama modelinde daha çok tek değişken üzerinden giderken ilişkel, ilişkiselde iki değişken üzerindeki ilişki, ilişki söz konusu olduğunda ilişkisel tarama modeli, korelasyonel de diyorlar buna. Şimdi buyurun arkadaşlar, bunun da örneğine bakalım. Şöyle geliyor yine örneğimiz. Bakın sosyal bir tezden almışız. Sosyal bilgiler öğretmen adaylarının kişilik tipleri ile yaşam boyu, yaşam boyu öğrenme yeterlilikleri arasında algılarının incelenmesi. Şimdi bakınız. Okuyorum. İşte şöyle başlıyor. Bakın, bireyin kendine özgü özelliklerinin bir bileşimi olarak kişilik ve yaşamdaki en kritik seçimlerin belirleyicisidir. Meslek seçimlerinde büyük bir öneme sahip olan kişilik, bireyin ilgi alanı ve yeteneğiyle örtüşürse başarı da artar. Kişilik özelliklerinin etkili olduğu en önemli mesleklerden biri de öğretmenliktir. Nasıl öğreticilerini bilen, alanları tanıyan, güncel gelişmeleri takip eden, kendini geliştiren bir öğretmen, öğrencilerine yaşam boyu öğrenme ile en önemli rol o model oynayacaktır. Bu nedenle öğretmen adaylarının yaşam boyu öğrenen ile öğreten yolunda yetiştirilmesi gerekmektedir. Bu araştırma ile öğretmen adaylarının kişilik tipleri ve yaşam boyu öğrenme algılarının belirlenmesi, evet, gör-, belirlenmesi ve çeşitli değişkenlere göre incelenmesi amaçlanmaktadır. Evet, Genel tarama modelinden evet çalışmada ilişkisel tarama kullanılmıştır. Yani aslında size şunu istiyor. Diyor ki ben diyor bu araştırmada kişilik tipleri ile yaşam boyu öğrenme arasındaki ilişkiyi araştırmak istiyorum. Yani iki değişkenimiz var. Onlar arasındaki ilişki söz konusu. İşte bunun ismi bakıldığında ilişkisel tarama modeli. İlişkisel tarama modeli arkadaşlar. Öyle bir şey. Bazen bakın kitaplarda araştırma genel tarama model türünde, tarama türünde ilişkisel tarama modeli. Evet, ilişkisel tarama modeli de bazen geçiyor kitaplarda arkadaşlar. Yani aynı şeydir. İlişkisel araştırma modeli, ilişkisel tarama modeli. Şimdi arkadaşlar bakıldığında bakın bunun da bu şekilde çizmiş olduk altını. Şimdi geliyorum nedensel karşılaştırma araştırma modeli. Şimdi nedensel karşılaştırma araştırma modeli, inanın hani öyle bir şey ki bazı kitaplarda açıklıyor, bazı kitaplarda açıklamıyor. Deneysellerden önce, deneysellerden önce bir geçiş araştırması gibi düşün. Öncelikle şöyle bir şey, siz bir deneysel çalışma yapmak istiyorsunuz ama izin verilmiyor etik anlamında. Mesela nasıl izin verilmiyor? İşte sigara içmenin insan sağlığına zararı. Şimdi gerekçeniz çok fazla. Yani işte zararı şundan dolayı başlıyorsunuz gerekçelerinizi saymaya ve gerekçe var. Hadi diyorsunuz deneysel yapalım ama bakın en son cümle etik olarak izin verilmez. Yani bir deney kontrol grubu yapamazsınız bunda. Ama gerekçeniz çok kuvvetli. Diyorsunuz ki sigara içmek insan sağlığına zararlı. O yüzden deneysel karşılaştırma araştırma modeli. İşte bakınız ben şöyle yaptım. Deneysel araştırmalardaki bağımlı bağımsız değişkenler arasında ilişki incelenir. Ancak modelde bağımsız değişken manipüle edilmez. Yani modelde hiçbir şekilde deney kontrol grubu yapamazsınız. İşte bir gruba sigara içireyim, diğer gruba yapamam. O yüzden sigara etik olarak uygun olmadığından dolayı burada hiçbir şekilde deneysel yapamazsınız ama deneysel kadar gerekçeniz kuvvetli araştırmadır. Daha çok işte bir ilişkisel model gibi, bir tarama modeli gibi gidersiniz ama gerekçe kuvvetlidir. Bakın zaten şurada ilişkisel araştırma modeline benzemektedir. Fakat nedensel karşılaştırma araştırılımla iki ya da daha fazla grubun bir değişken açısında karşılaştırması söz konusudur. Yani ne demek bu? Şöyle düşünün, bir t-testi bir ANOVA gibi. Yani bir değişken bir kategorik değişkene göre nasıl değişiyor? Ben diyorum ki yaşam boyum, yaşam boyu öğrenme, öğrenme cinsiyet değişkenine göre farklılık gösterir. Bakın bu bir tarama modelidir. Ancak, ancak sizin gerekçeniz kuvvetli, literatürü taradınız. Hakikaten böyle diyorsunuz ki bayanlar erkeklere göre yaşam boyu öğrenmede daha etkilidir, daha ya da etkilidir demeyelim, daha güçlüdür dediğinizde işte literatür bunu destekliyorsa belli sebeplerle işte bunun ismi nedensel karşılaştırma araştırma Nedensel karşılaştırma araştırma modeli oluyor. Yine bakın bir bir özellik burada. Seçkisiz yöntemle evren örneklem oluşturulmaz. Bizzat durumun içindeki ya da olayı yaşayan kişilerle çalışılır diyor. Evren seçilmez, seçilen evren örneklemi, evet seçilen e, örneklem hem evren hem de örneklem olur diyor arkadaşlar. Şimdi bakın, psikolojik danışma adaylarının bilinçli farkındalık düzeylerinin çeşitli değişkenlere göre incelenmesi. Meselemiz şu, amaç ne? Psikolojik danışman adayına tam şeyine gideceksiniz, adaya gideceksiniz ve onlardan çalışma yapacaksınız arkadaşlar. O yüzden nedensel karşılaştırma deseni kullanılacaktır buna göre.